Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir Yumak Mutluluk adlı kanalımdan herkese sevgiler, saygılar. Bir önceki videomda bir ters bir düz lastiğimizin kol tuttuğumuzda, kol ilmeği tuttuğumuzda, yaka ilmeği tuttuğumuzda fabrika usulü nasıl dikerek kapattığımızı görmüştük. Bu kez de iki ters iki düz örülen lastiğimizi ilmek tutarak ördüğümüz lastiğimizin fabrika usulü nasıl kapatıldığını bir görelim. Şimdi iki ters iki düz ben birazcık lastik ördüm geldim. Tersim de bitmiş ilmeklerim. Ters örgümde ters örgümü bir ters bir düz, ilmeklerimiz iki ters iki düz ya. Genelde bakın hep çalışırken bir ters bir düz çalışıyormuş gibi olacağım. Şimdi ilk ilmeğimi iki tersim bir tanesini şöyle bir alarak bu ilmeğimi serbest bırakıyorum. Bıraktıktan sonra ikinci haroşa ilmeğimi şu şekilde iğnemi dıştan içe doğru geçiriyorum ve bu ilmeğimi çıkarmıyorum ve bir ayraçıma, aparatıma takarak burada bırakıyorum. Düz ilmeklerimde, düz ilmeklerime geldim. Şu şekilde bir düz ilmek alıyorum. Bu ilk düz ilmeğimi düz ilmek olarak alıp serbest bırakıyorum. İkinci düz ilmeğimi bir düz bir ters demiştim ya. Bir ters ilmek alır gibi alıyorum. Alıyorum. Şimdi burada ters ilmekte bıraktığım bir ilmeğimi iğneme geçiriyorum ve bu iki ters ilmeğimin arkasındaki ilmeğimin arkasından şu şekilde geçiriyorum. Düz ilmeğim hala şişimde ve şimdi onu yine düz alarak düz ilmeğimi de serbest bırakıyorum. Şimdi iki ters ilmeğime geldim. İki ters ilmeğime hiç işlem yapmadan direkt düz ilmeklerime şu şekilde düz örer gibi iki ters ilmeğimi ilk önce bir atladım. Şimdi iki ters ilmeğimde bir düz bir ters gibi işlem görüyorum yine. Yine bakın arkadan öne getirir gibi birinci ilmeğime düz, Şöyle biraz sıkıştırıyorum. Düz uyguluyorum ve bu ilmeğimi bırakıyorum. Şişimden bırakıyorum. Şöyle bir sıkıyorum. İkinci ters ilmeğimi şu şekilde içten dışa doğru ters örer gibi alıyorum ve onu aparatıma takacağım. Aparatıma takıyorum. Şu şekilde. Şimdi iki düz ilmeğimdeyim. Bunu düz örer gibi ilk ilmeğimi düz örer gibi alıyorum. Şu şekilde ilk aldığım düz ilmeğimi düz ilmek örer gibi aldım. Aparatıma dolanmadan şu şekilde aldım ve onu serbest bıraktım. İkinci düz ilmeğimi ters ilmek örer gibi, ikinci düz örneğimi yine ters örgü örer gibi şu şekilde alıyorum ve bunu aparatımı çıkararak bu ilmeğimi de takıyorum. Arkadaki ön bu ters örgülerimin arkasından ilk ters örgüme şu şekilde o ters örgümü tutturuyorum. Ve ön yüzden düz örer gibi yapıp düz örgümü yine bitiriyorum. Bırakıyorum. Ters örgülerime geldim yine. Ters örgülerime hemen işlem yapmadan üzerinden atlayarak düz örgüme bir ters örgü örer gibi ipimi kavuşturuyorum. Kavuşturduktan sonra ilk ters örgümü yine dıştan içe doğru bir ters örgü örer gibi alıyorum ve onu serbest bırakıyorum. İkinci ters örgümü içten dışa doğru alıyorum ve onu aparatıma takıyorum. Biraz karışık gibi görünebilir ama videoyu birkaç kez izlediğinizde anlayıp rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. İlk ters örgümü, düz örgümü ters örer gibi örüyorum ve onu serbest bırakıyorum. İkinci düz örgümü ters örgü örer gibi yapıyorum ve buradaki ters örgümü Takıyorum. Şimdi bunu ters örgülerimin ilk ilmeğine arkadan şu şekilde gelerek o bir ters ilmeğimi ters örgüme kavuşturuyorum. Kavuşturduktan sonra düz örgü örer gibi örüp düz ilmeğimi de çıkarıyorum. İki tane ters örgümdeyim. İki ters örgü olduğunda hiç işlem yapmadan direkt düz örgüme ters örer gibi geçiş yapıyorum. Geçtim. Şimdi birinci ters örgümü ters örgü örer gibi dıştan içe doğru ama alıyorum ve o ilk ilmeğimi serbest bırakıyorum. Bunu da içten dışa doğru ikinci ters ilmeğimi alıyorum. Fakat bunu serbest bırakmayıp aparatıma takıyorum. Şu şekilde aparatıma takıyorum. Düz ilmeklerimdeyim. Düz ilmeklerimi yine bir ters bir düz örgü gibi düşünün. Düz ilmeğimi, ilk ilmeğini bir düz örer gibi ördüm, serbest bıraktım. İkinci düz ilmeğimi ters örgü örer gibi aldım. Aldıktan sonra aparatımdaki tutmuş olduğum ters ilmeğimi alarak biraz sıkıştırıp bunları iki ters örgüme arkada şöyle bir tutturuyorum. Ve burada düz örgümü serbest bırakmak için düz örer gibi örüp serbest bırakıyorum. Yine iki ters örgüme geldim. İki ters örgüleri hiçbir işlem yapmadan hemen düz örgüye bir ters örgü örer gibi geçiyorum. Birinci ters örgümün dıştan içeriye doğru ters örgü örer gibi örüyorum. Alıyorum ve bu ilk ilmeğimi serbest bırakıyorum. İkinci ilmeğim içten dışa doğru ve bunu aparatıma takıyorum. Düz ilmeğimin ilkini şimdi bir düz örer gibi geçiriyorum ve onu serbest bırakıyorum. İkinci düz ilmeğimi düz örer gibi alıyorum. Yani ters örgü örer gibi alıyorum. Bu ilmeğimi tutmuş olduğum ilmeğimi alıp ters örgülerimin şu aradaki iki ters örgüme arkadan bunu birleştiriyorum.
Ve şimdi buradaki bir tane düz ilmeğimi de düz örer gibi alıp bırakıyorum. Şu şekilde kapama elastik işlemimizi yapıyoruz. İki ters örgümdeyim. Atlayıp hemen düz örgüye ters örgü örer gibi geçiyorum. İki ters örgümün birincisini dıştan içe doğru ters örgü örer gibi ördüm ve onu serbest bıraktım. İkinci ters örgümü içten dışa doğru aldım ve ikinci ters örgülerimizi ne yapıyorduk? Aparatımıza takıyorduk. Bir düz örgümü düz örer gibi ördüm ve serbest bıraktım. İkinci düz örgümü ters örgü örer gibi aldım ve buna aparatımdaki ilmeğimi de ilave ettim ve bu ilmeğimi bu iki ters örgümün şu şekilde arkasında bir kavuşturdum. Ters örgüleri ters örgüye kavuşturdum. Ve bu bir düzümü düz örgü örer gibi aldım ve serbest bıraktım. İki ters örgümdeyiz. Ne yapıyoruz? Direkt düz örgüye ters örgü örer gibi iki ters örgümüzü atlıyoruz. Atladık. İki ters örgümüzün birincisini dıştan içe doğru aldık ve ilkini her zamanki gibi boş bıraktık. İkinci ters örgümüzü içten dışa doğru alırken o örgümüz, ilmeğimizi aparatımıza takıyoruz. Aparatıma taktım. Düz örgümdeyim. Düz örgümü düz örgü örer gibi ilk düz örgümü düz örgü örer gibi örüyorum ve serbest bırakıyorum. İkinci düz örgümü ters örgü örer gibi alıyorum. Onu aldıktan sonra aparatımdaki ters örgümü alıyorum ve iki ters örgümün ilkini arkadan şu şekilde ters örgümü tutturuyorum.
Ve burada kalmış bir düz örgümü de yine düz örgü örer gibi yapıp ilmeğimi çıkarıyorum. Yine iki ters örgümdeyim. İki ters örgüyü atla. İğnemizi biraz şurasını uzatalım. İki ters örgüyü atla. İki düz örgünün ilkine ters örgü örer gibi gel. Dıştan içe doğru ters örgü örer gibi ilk ters örgüyü al ve bırak. İkinci ters örgüyü içten dışa doğru düz örer gibi al ve aparata tak. Çıkarmıyorum, aparata takıyorum. Birinci düz örgümü düz örgü örer gibi örüyorum ve serbest bırakıyorum. İkinci düz örgümü ters örgü örer gibi alıyorum. Alıyorum ve aparatımdaki ilmeğimi ona ilave ediyorum. Ve tekrar iki ters örgümün arkasında ters örgüleri birleştiriyorum. Ve bir ters örgümü burada düz örgü örerek serbest bırakıyorum. İki ters örgündeyim. İki ters örgümü ters örgü örer gibi ilk düz örgüme atlayarak geçiyorum. Geçtikten sonra birinci ters örgümü ters örgü örer gibi dıştan içe doğru alıyorum ve serbest bırakıyorum. İkinci ters örgümü içten dışa doğru düz örer gibi alıyorum ve aparatıma takıyorum. Ve ilk düzdeyim. İlk düz örgümü düz örer gibi örüp serbest bırakıyorum. İkinci düz örgümü ters örgü örer gibi alıyorum. Aldıktan sonra burada aparatımdaki ilmeğimi takıyorum ve bu ilmeğimle iki tane ters örgüme arkadan birleştiriyorum. Ve bu bir düz örgümü de düz örer gibi alıp serbest bırakıyorum ve iki ters örgümdeyim yine. İki ters örgümü atlayarak düz örgüme bir ters örgü gibi örü yapıyorum. Ters örgümü dıştan içeriye doğru bir tane ters örgü örer gibi alıp serbest bırakıyorum. İkinciyi içten dışa doğru düz örgü örer gibi alıyorum ve aparatıma takıyorum.
Şu şekilde aparatıma taktım, bıraktım. Düz örgümü düz örgü gibi alıyorum. Serbest bırakıyorum. İkinci düz örgümü ters örgü gibi alıyorum. Aparatımda bıraktığım ilmeğimi de takıyorum. Ve tekrar bunu da arkadan geçirerek bitiriyorum. Ben şimdi kamera olduğu için biraz kameradan da zorlanıyorum. Ama bakın gayet elastik, kol uçlarında, yaka uçlarında çok hoş duruyor. Bunu uygulayabilirsiniz. Umarım anlaşılabilmiştir. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, neşeyle kalın.